Sayın Kurucu Genel Başkanım, Sayın 25. Dönem Milletvekilim, Sayın Rektörüm, Sayın AK Parti İl Kadın Kolları Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Dönem Başkanlarım, Sayın İl Müdürlerim ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, saygıdeğer MÜSİAD üyeleri ve MÜSİAD dostları, sizleri Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfiretiyle selamlıyorum. Sözlerime başlarken MÜSİAD Kurucu Genel Başkanımıza bizleri kırmayıp davetimize icabet ettiği için buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Anadolu sermayesini güzel ahlakla birleştirerek ilk günden itibaren gelecekte söz sahibi olmayı hedefleyen saygın bir sivil toplum kuruluşu olan derneğimiz, kurulduğu günden beri özverili ve ahlaklı çalışmasıyla bugünlere gelerek ülkemizin kalkınmasında katkıda bulunmuştur. 27 yılda logosu dışında çizgisi ve duruşu değişmeyen MÜSİAD, 28 Şubat başta olmak üzere her türlü baskıyla karşı karşıya kalmıştır. Küçük menfaatler ve hesaplar içinde olmayarak o medeniyet çizgisi dediğimiz değerlere dayalı çizgiyi hiç terk etmemiştir. MÜSİAD misyonu ulusal ve uluslararası düzeyde bağımsız ve bağlantısız hareket eden bir iş adamları derneği olarak önceden belirlenen ilke ve değerleri paylaşarak üyeleri arasındaki dayanışmayı geliştirmek ve kendi içinde sağladığı bu birlik ve beraberlik ruhuyla ülkemizin maddi ve manevi yönden gelişmesine katkıda bulunmaktadır. Bunun yanında iş adamlarımızın yurt dışına çıkmasını sağlamış, vizyonlarının gelişmesine katkıda bulunmuş, hiç fuara katılmamış ve hiç yurt dışına çıkmamış iş adamlarımızla birlikte yurt dışına çıkarak onların ticaretinin gelişmesine katkıda bulunmuş, hem ticaretlerinin gelişmesine hem de ülkemizin ihracatına ciddi katkılar sağlamıştır. Bu samimi ve içten yapmış olduğumuz çalışmalar bizleri mutlu ettiği gibi doğru işler yaptığımızı da göstermektedir. MÜSİAD vizyonu ve üstlendiği misyon açısından önemli prensiplere sahiptir. MÜSİAD ilkesinde seçim rekabeti yoktur. İstişare mekanizmaları çalışır. Gelenekler yürütülür. MÜSİAD'da başkanlık ve diğer görevler liyakat ehli kimselere tevdi edilir. Görevi alanlarda büyük bir gayretle bayrağı daha ileriye taşımanın samimi mücadelesi içinde olurlar. Zamanı geldiğinde görevi devreden dava arkadaşlarımızın MÜSİAD'da işi bitmez. Onlar bilgi birikimiyle, tecrübeleriyle yeni nesillere destek vermeye, davalarına hizmet etmeye devam ederler.
Bizim güzel bir sözümüz vardır. MÜSİAD'ın emeklisi olmaz, rahmetlisi olur. Ortada makam, koltuk rekabeti olmayınca üreten, girişimci ve yenilikçi bir yapı ortaya çıkmaktadır. Diğer bir bakış açısıyla MÜSİAD kendi içindeki seçimlerle kamuoyunu meşgul etmek yerine toplumsal, ekonomik ve sosyal hayatta ortaya koyduğu çözüm önerileri ve projelerle gündeme gelmiş ve gelmeye de devam edecektir. Ülkemiz iş dünyasının ortak bir vizyon oluşturması, ortak bir hedefe onlarca şirketi kanalize etmesi gelecek açısından son derece önemlidir. Geçmişi değiştiremeyiz ancak geleceği şekillendirebiliriz. Geleceğin pazarlarından teknolojisine, yükselen sektörlerden finansmana, markalaşmadan insan boyutuna kadar geleceğin bütün bileşenleri için tüm gücümüzle çalışmalıyız. Saygıdeğer misafirlerimiz, geçtiğimiz hafta yapılan bir referandum sonucunda milletimiz vatandaşlık görevini yaparak ülkesi için en doğru olduğuna inandığı şekilde kararını vermiştir. Bu kararın tek kazananı milletimizin kendisidir. Milletimiz geleceğine sahip çıkarak istikrar ve güven için sistem değişikliğine evet demiştir. Milletin kararına saygı duymalıyız ve bundan sonra işlerimize daha fazla odaklanmalı, üretmeye ve güçlenmeye koşar adımlarla devam etmeliyiz. Kendi aramızda kavgaya tutuşmamalıyız. Gün birlik günüdür, güçlü olma günüdür. Ülkemizin bir ve beraber olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor. Siz değerli üyelerimizi ve katılımcıları sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.